Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta yeni video ile karşınızdayım. Bugün yapacağımız şey şeker kamışı farmı olacak. Bugün aklımda şeker kamışı farmı yapmak var. Hatta elimdeki gibi bir tane gözlemciyi görebilirsiniz şöyle. Gözlemci var elimde. Bir tane yaptım şu an ama tabii ki de sizle beraber yapayım dedim. Aslında ben malzemeleri toplayıp sizle beraber şeker kamışı farmını yapacaktım ama sonradan fikrimi değiştirdim. Dedim videoda yapayım şeker kamışı farmını. Aklımda şu çatıyı yapmak vardı, hemen solda gördüğünüz çatı. Ama o aksadı. Yani ben şeker kamışı farmı daha mantıklı geldi. Her video aksıyor da. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Biz kulaklığı değiştirdik. Yeni bir Rampage kulaklığa geçtik. Aslında önceki de Rampage'di zaten. Bu da Rampage ama bu yeni çıkan modeli. İsterseniz linkini koyarım. Ses sorunun şöyleydi bizde. Biz OBS Studio kullanıyoruz kayıt için. Edit için de DaVinci Resolve kullanıyoruz. DaVinci Resolve'da ses yükseltme, yani desibel yükseltme ayarları var. O yüzden bizim işimize yarıyordu aslında ama artık onu kullanmaya gerek kalmadı. Zaten sorun vardı şeyin mikrofonunda önceki kulaklığın. O yüzden hani oradan mecburen desibel yükseltiyorduk. Arkadan da böyle zzz diye ses geliyordu. Bu da kötü bir izlenim veriyor aslında. Ama artık öyle bir ses geleceğini sanmıyorum. Arkadaşlar yorum ve like atarsanız çok mutlu olurum. Son zamanlarda izlenmelerimiz biraz düştü. Yani böyle olunca ben de üzülüyorum. Şimdi hemen aşağı inelim. Yapmam gerekenler 6 tane piston yapacağım. 5 gözlemci. Aslında 6 gözlemci ama bunda bir tane var zaten. 7 tane huni. 6 tane çamur bulmam lazım. Çamuru nereden bulacağım bilmiyorum. Bataklık da bildiğim bataklık yok. Belki orada kesinim videoyu. 7 tane huni, 2 sandık, 18 cam ve bir su kovası gerekiyor. Şimdi hemen ben size topladığım malzemeleri göstereyim. Epey toplamadım aslında zaten. Ya toplamaya gerek yok. Şuradalar hepsi. Buraya yapacağım. Aslında buraya heykel de gider ama düz alan. 64 artı 24, 88 tane. Siz bırakmazsınız beni şimdi. Bir de büyülü gelmiş. Hardcore'da böyle bir şey çıkmadı benim karşıma. Yani büyülü. Aa, düştü. Güç 1 ya. Ben büyü basamadığım için bunu alayım. Ben bunu bırakacağız. Şöyle alayım hatta size arkaya ben. Birine bırakacağım şimdi gözlemcinin buraya. 5 tane de gözlemci. Kuvars gerekiyor. Kuvars için Nether'a gideceğiz. Aslında bölüm tamamen bundan ibaret olacak. Malzeme toplama için. Kuvars için Nether. Kuvars cam zaten var muhtemelen. Onun dışında sandık da var. 7 tane huni. Huni. Full demir gerekiyor. Onu biliyorum sadece. Bu ne böyle ya? Sadece demir gerektiğini biliyorum. Onun dışında da bir şey hatırlamıyorum. Demir blue ama örs o. Bilmiyorum ben, tamam bakacağız şimdi. Ben de J olduğu için J modu J I. Köylü gelmiş buraya. Şimdi kuvars hemen zaten dibimize çıkar diye düşünüyordum. Evet, çıktı. Bunları alalım. Köylü, burası sana göre bir yer değil. Kuvars kaç tane bilmiyorum, kaç tane verecek? 4 tane. Her birinden bir tane çıkıyor o zaman. Bu altın parçası gibi değil. Bunları da alalım.
Kulaklık değişince aslında hissiyat değişti bende de. Şu an kendi sesimi fazla duyamıyorum. O yüzden emin olamıyorum daha mı bağırsam diye. Sesim fazla olabilir belki, bilmiyorum tam. Belki de azdır bir de. Yani kendi sesimi duyamıyorum. Yani o kadar iyi bir kulaklık aslında. Önceki günde çünkü direkt kendi sesimi duyuyordum. Bunda öyle bir şey yok direkt. Ne söylüyorsam hani o kulağıma gelmiyor çok fazla. Yani %25 falan geliyor kulağıma söylediğimin. Girelim. O yüzden dediklerimin anlaşılabilirliğinden emin olamıyorum. Şimdi kuvarsları aldık 20 tane. Fazla bile aldım ben. 20 tane tabii ki ihtiyacım yok da. Tamam, vuramadı. Gidelim hemen kuvarslarla beraber birkaç, yani zaten diğer malzemeler var. Sadece kuvars yoktu. Kuvarsları topladık. Artık ben evin niye tersine gidiyorum? Ev burada. Creeper'lar var, onlara dikkat. Artık yapabiliriz. 5 tane yapacağız zaten, çok bir şey değil. Huni'ye bakacağım. Huni için demir gerekiyordur kesin de. Üstüne bir şey eklemek lazım ya da full demirdir belki de. Ama sadece demir. Blue falan yok. Şimdi ben kızıl taş alıyorum ve kırık taş. Redstone ve kırık taş. Şimdi bunları şöyle yapayım. Bunu böyle dizeyim. İki tane artıyor. Bunu da böyle dizdim. Niye topladın? Allah'ım. Şöyle. Tamam. Şimdi şuraya redstone'ları böyle ekleyelim. Buraya kuars ekledik. Bu kadar fazla gerekmiyor zaten, hemen 5 tane ihtiyacım olduğu kadar. Geri kalanları koyabiliriz. Kum var. Kum nereden? He, aldık. Burada bir şey yok ya. Burası çok boş kaldı. Zaten bunlar da boş. Burası ne? Burada boş. Bunlar da boş. Burada fener var. Ya fener'de de ışık kaynaklarını koymuşum oraya herhalde. Ne var üstümde? Tamam, bunları götüreceğiz. Redstone var. Redstone'larım da az ya. Bunu böyle. Hiçbir şey yok. Bomboş. Kuvarsı. Ha, kuvars için ayrı bir yer yapalım. Belki şeker kamışlarını aşağı alabilir miyim? Çok dolu. Boş bir şey yoktur ki burada. Ben kuvarsı mecbur o zaman aşağıya alacağım. Hatta şuraya koyuyorum kuvarsları. Tamam. Kuvarslar da artık dolu. Burası biraz hızlı yapmam lazım. Burayı atıyorum. Bunu da attım. Tamam. Şimdi cam lazım. Camda kumlu aklıma geldi dediğim için buraya koydum ama tamam yetiyor. Ben 28 geldi aklıma bir an. 18 tane aynen. Tamam. Sonra 6 tane piston. Piston tam olarak neydi bakalım. Ben hatırlamıyorum neden yapıldığını. Tamam. Tahta koyuyoruz. Demir, kızıltaş. Tam bu da hiçbir şey. 1, 2, neyse birkaç tane demir alayım ben. Kızıltaş çok lazım olacak bize buralarda. Sonra kırık taş ve tahta. Tahtalar bitmiş. Taşları koy, demirleri koy ve tahtaları koyalım. Ve kızıltaş koyacağız. Tamam. Bu da tamam artık pistonlarımız da var.
Onun dışında çamur gerekiyor. Çamuru cidden nereden bulacağım bilmiyorum. Başka altına doğru hemen bir şey ne var? Huni koyacağım çünkü. Huninin üstüne çamur koyacağım. Çamur direkt düşen şeyleri, şeker kamışlarını aşağı indirecek. O da emecek tabii ki de. Hunilere indirecek. Huniler de sandığa aktaracak ama çamur niteliğinde bir şey yok ki. Tamam, çamuru halledeceğim bir şekilde, bilmiyorum. Huni, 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 huni. Bir saniye. Şunu kapatmam lazım. Hı, tamam. Ben huni dedim. He, demir demir sandık. Bu arada iki sandık lazım. Yani iki sandık var zaten. Yapmam da gerekiyor. İki tane de buradan yapsam. Ama iki yetmeyecek. Daha fazla sandık lazım. Şu bunları full sandık yapsam ne kadar olur? 8 tane. 4, 2 tam mı? 7 tane oradan. Evet, şu an tam oldu. Evet, odunum kalmadı. Pardon, tahtam sorun değil. Bir saniye dur. 2. Neyse, 2 tane attı herhalde. Sonra demir demişti. Demir, demir, demir. Bu yetmez. Bir de kızıl. Yok, tamam, bu kadar. Huni diyelim. Yap. 7 tane. Tamam. Bunlar da evet, tamam. Bunlar da zaten yapıda lazım olur bize. Sonrasında cam aldık ve bir tane su kovası lazım. Su yok sadece. Ben gene 3 tane alıyorum. Hepsini suyla dolduralım ve yapıya başlayacağım. Hemen şöyle. Tamam, gidebiliriz. Bu arada benim eski mikrofonda Space'e bastığım zaman mesela ses geliyordu arkadan. Space'in sesi geliyordu. Bakın buna gelecek mi? Şimdi geldi aklıma, onu denemedim ben. Ya dikkat etmedim yani, tam denedim ama dikkat etmedim hani nasıl geliyor diye. Ona da bakalım. Siz hatta şu an muhtemelen duyuyorsunuz ama ben videodan sonra bakacağım. İnşallah kötü değildir. Cam. Hepsini böyle atıyorum. Çünkü sıra sıra yapacağız. Şimdi işin fasulyesi kaldı. Burada da artık çamur devreye giriyor ama çamur nasıl buluruz? Çamuru bataklıktan buluruz. Bataklık nerede var hiçbir fikrim yok. Bunları da kıralım. Çamur baltayla daha hızlı olur hemen. Tık tık hoppa. Bitti. 55 tane güzel. Kurabiye yaparız. Yemem de yani kalsın işte yani ne. Zarar yok bize. Karpuzlar büyümüşüm bakayım. Evet, 3-4 tane karpuz var. Güzel, 20 tane kakao çekirdeğimiz oldu. Bunu da bitki atarım tabii ki de. Bitkiler de olur herhalde. Ya şeker kamışları fazla. Görüyorsunuz. Şimdi hepsini toplayacağım. Çok fazla şeker kamışı var. Bunlar da her yere sığmayacak tabii ki de. O yüzden farm daha mantıklı olur gibime geldi. Şimdi bunları hemen tohumları atıyorum. Ve artık yapmaya geçelim. Bu arada ben makasları falan da bırakmışım herhalde oraya. Makas gilleri. Şöyle neredesin? Evet. Bunlar buraya gelmiş. İlk önce hunilerden başlıyoruz. Hunilerle hemen sandık da alacağım iki tane tabii ki. Şöyle. Bu arada tam yamuk bir yere yapmayalım. Aynen, tamam, burası iyi.
Sandıklık yeri kazdık. Şimdi ben kürek alacağım tabii ki de. Gerçekten üstümdeymiş. Ben üstümde değil de hatırladım bir an. Pardon, burası değil. Bu arada ezbere yapıyorum. O yüzden biraz takılabilirim. Şimdi bir huni, bir huni, bir huni, 4 oldu. 4, 5, 6. Yani bir taraf fazla vereceğiz artık. Ama burası 6 oldu yani. Yok, tam doğru o zaman. Şöyle geliyoruz. Bunlar böyle gidecek. Bunlar da böyle gelecek. Bir tane attı, aynen öyle. Ben bir bakıp geleyim arkadaşlar hemen. Yani bir tane fazla kalacak herhalde bunlar. Çünkü tam eşit olacak burada. Şimdi yapı bloğunu alıyorum hemen. Aa, da bizim tahtamız. Tahtayla yapı bloğu olarak kullanacağız tahtayı. Çamur dedim ama çamur tabii ki de hani nasıl bulayım ben çamur bilmiyorum ki çamur. Bayağı aramam lazım. Biraz zamanımı alacak. Şöyle hemen. Ben çamur bulayım arkadaşlar. Ben çamur bulup geleceğim hemen. Evet arkadaşlar. 26 tane çamur buldum. Aynı zamanda da 12 tane bambu buldum değil mi? Aldım aslında, bulmadım. Şimdi çamurlar hemen uyudum hemen de. Bu gece olmuş yani ben uyumadım bu arada. Uyudum da hatırladım bir an, bilinç altında kalmış. Gece oldu ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyse. Çamurları şöyle koyalım. Maalesef niye bir şey fark ettim. Şeker kamışlarını topladım. Arada kaldım. Çünkü hatırladığım bir şey vardı. Çamurun üstüne şeker kamış konulmuyor arkadaşlar. Unutmamışım. Ve gördüğünüz gibi koyamıyorum. Asos olmadığı için... Aa, bir saniye dur. <laughs> Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çok özür dilerim. Muhtemelen konuyor. Şöyle bunları kır. Bunları niye koydum ben? Şöyle şöyle su koyacağız şimdi. Şöyle hemen. Su olmadığı için. Kafam karıştı bir an. Önceden böyle bir şey yaşamıştım. Aynısı oldu muhtemelen. Orada da hemen fark etmişim şey olduğunu. Su koymadığımı. 3 tane oldu oldu. Ne kadar gider? Bak. Böyle. Böyle. Tamam. Bak, tam yetti. Arkaya koydum. Bakalım. Deniyorum. Evet, konuyor. Çok güzel. Ben onu unuttum. Özür dilerim. Şimdi hemen üstüne kapatalım buranın. Oh, şöyle tamam. Baltamı aldım. Odunları koyalım şöyle. Bak işte bu olmadı. Ay, kolsuzluğum tut. Aa yok, tamam, sorun etmedi. Burada kayıyormuş. Bu var mıydı? Üstüne yürüyemiyorum fazla. Tamam. Şimdi buraya şeker kamışlarımızı dizmeye başlayalım.
Sonra yukarı çıkıyorum. Bunları koyabilirim. Bambu niye yanımda? Bunlar dağılmış tabii. Böyle tamam. Çamuru da arkaya atıyorum. Bunlar ne? Bunlar lazım olacak her türlü. Hatta camı da alıyorum. Bana lazım olacaklar bu saatten sonra. Gözlemci, cam, piston. Onun dışında bir şey görebiliyor muyum? Redstone ve bakalım. Evet, artık bir şey lazım değil bunun dışında. Basamak lazım. Basamağı da aldım. Şimdi hemen üst tarafa pistonlarımı koyuyorum. Aynen şu şekil. Şöyle. Eğilmeme gerek yok herhalde. Bu arada ben bir tane küçük mü yaptım acaba? Anlamadım. Her şey bir tane artıyor. Neyse, hiç sorun değil sen. Bu işime gelir. Artar bana kalır. Bir şey kullanırız bunu illaki. Koyuyorum. Bunları redstone'la bağlamam gerekecek. Şöyle arkaya bir tane şöyle. Şimdi burayı nasıl yapacağız? Ben hemen bunu kırıp bir tane blok koyayım. Tam arkadan tam doğru. Bunun yönleri karışık biraz. Bunun yönleri karışık. Böyle koymam lazım. Şimdi hemen deneyeceğim ama redstone'ları yanlış koymuş olabilirim. Onu da söyleyeyim. Çünkü benim kafama göre yapıyorum. Şunu kıralım. Elimi kıracağım. Tamam. Buraya bir tane şeker kamışı koydum. Birkaç tane şeker kamışı koyayım. Oraya aynı şekil. 3 tane olsun. Evet, redstone yanlış <laughs> bağlamışım. Şöyleydi. Muhtemelen basamak değil de üstüne de basamak atayım. Tam blok mu oldu? Nasıl? Yarım. Ha, tamam olmuş. Kazma değil, bana balta lazım. Niye kazma çıkıyor ne ya? O korktum ha. Baltayla saldıracağım. Bitmiyorlar ya vallahi var ya, hiç iş yaptırmıyorlar adama. Baltayla da olmuyor ki bu ne? Ölmüyorlar. Heh. Allah Allah. Tamam, şimdi çıkıyorum. Zaten şu an kafam karışık. Redstone'ları buraya bağlayayım bir de. Aynen tamam. Evet, şuradan şekillendiler. Güzel. Attı hemen.
Ay beni de attı. Sistem oldu. Şimdi artık süsleme vakti. Tabii redstone'ları gizleyemeyeceğim orada. Ona zaten gerek de yok. Niye gizleyeyim ki? Kıralım. Şu malzemeleri artık bırakabilirim. Evet, ne işime yarayacak? Gözlemciyi koyalım. Tamam. Bunlar yarayacak işime. Cam. Şöyle burayı kapatalım. Burayı şöyle de kıracağım. Şu. Burası mı vardı? Hatırlayamadım. Hayır, su burada. Tamam, orayı kıracağız o zaman. Buraya basamak atacağım. Şöyle geçeyim, burayı da yukarıya çektim. Bir koyabilirim aynen. Buraya da koydum. Sonra cam artık. Artık cam kaldı. Tamam. Şimdi camdayız. Şunları kırıyorum. Ben sabah olmaya başladı. Hemen kıralım bunları. Şöyle. Burası. Bunlar sandıklar şeye bağlı. O yüzden buraya düşen anda sandığa gelecek. Küçük oldu biraz sanki. Yani tabii bana bütçeme yeten şu an bu. Redstone çok fazla değil mesela hani. Bunlar sebepler burayı yapamam. Bu niye olmadı? İki tane kaldı, iki tane. İki tane. Gideyim hemen alayım ben de. Sen vardı, değil mi? Hepsini al, iki tane lazım da kalsın diğerlerini koyacağım hepsini. Geri sandıklara. Çok artan oldu çünkü. Artan bu kadar beklemiyordum. Şimdi hemen üste çıkalım. Aha, camları koydum. Neyse. <laughs> Kafam gitti. Şöyle buraları dizelim. Köşe koydum, koymadım. O zaman köşeleri koymayayım. Bu şekil. Burayı da koydum. Bunu kıralım. Tam blok oldu. Şuraya koydum. Bunlar gitti ya. Neyse. Burasının gözükmemesini nasıl engelleyebilirim? Burayı mecbur muhtemelen göreceğiz. Buraya niye koydum? Kıralım. Şunu kır. Koydum. Buraya da koydum. Köşeyi kıralım. Buraya taş tuğla koy, pardon, taş duvar koyabilirim. Dekor olur. Aslında böyle köşeleri de engeller hep. Böyle çirkin gözükmesini engeller. Bakalım.
Yani gayet güzel oldu bence. Biraz da uzun yapsam güzel olurdu ama yani şeker kamışımız bence yeterince var. Fazlasına gerek yok. Şimdi sandıktakileri alıyorum hemen. Alalım hepsini. Tek tek. Gidelim şimdi. Burayla ilgili planım yok. Ne yapacağım? Bir şey yapacak mıydım? Patatesler var. Büyüdülerse eğer toplayayım onları. Ve videoyu bitireyim burada. Yani yarım saat oldu yine. Yani şu yorumu yarım saat olur video ya. Birkaç tane kesilecek yer var. O yüzden yarım saat güzel. Bunları videoya koymayacağım. Video dışı hallederim çünkü biraz uzun sürüyor. Ve sıkıcı geçtiğinden eminim o kadar. Hani sizin gözünüzden baktığım zaman biraz sıkıcı olabileceğini düşündüm. Video dışı yapacağım. Sadece şu ya da yapayım ya. Hemen yapıyorum. Basamak koyalım. Odunla alakalı başka hiçbir şeyimiz yok. Demir. O da ya huni de koyalım buraya, koydum. Huni de demir sonuçta. Sadece sandık kullandık demir dışında. O da demirden az zaten, bir tane sandık. Şeker kamışı. Bir 64'lük var. Bambu. Kızıltaş. Çamuru kuma koyacağım. Buraya koydum. Sonra toprak. Pistonu hepsini kızıltaşa atacağım şimdi. Şöyle. Çöp. Bunları atıp bitirdik. İşimiz bitti. Lava atacağım hemen. Bunlar bozuldu bu arada arkadaşlar. Garip bir şey gözüküyor. Bilmiyorum ama ya şu dağda gördüm daha demin. Ha, dağın yanında ova var bir tane, orada gördüm. Ya hepsi böyle şekilsiz falan. Garip yani. Bunları toplamam lazım. Çünkü bunlar var. Bunları toplayalım. Hepsini topladım. Fırkar. Bunların çekirdekleri hemen at bize. 8 tane. Şöyle koydum. Bence tamam. Orası da fullensin. Mesela şu büyük olanlar galiba hemen çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bitti artık. İşimiz kalmadı. Açtım burayı. Hemen kontrol edelim. Bakalım çalışan olan ama evet büyümüyorlar. Bakayım, evet. Denemek için hemen bir hile yapacağım. Yanlış anlamayın. Sadece olup olmadığına bakacağım. Hani şu huniler çalışmış çalışmamış diye. Game rule random tick speed 100 yapalım. Şimdi hemen ona geri alacağım. Gerçi ben 3'te mi ne kullanıyorum gerçi de. 3 mü 4 mü ne? 3 galiba. Hızlı olsaydı ya. Üçüncüyü atamadı.
Büyümüyorlar, anlamadım. Oh, korktum. Hepsi oldu. 3 aldım tane, hemen aldım. Evet, hepsini gönderdi buraya. Gördüğünüz gibi. 6 tane. Bunlar da birikirler. Otomatik tabii ki de artık kendi kendine yapar orada. Ben bazen AFK bırakabilirim. Ama şu an tek farm olduğu için gerek olacağını zannetmiyorum. Onun dışında neyimiz kaldı? Artık evet, tamam. Şu an hiçbir konu yok. Etrafa bakalım. Evet, güzel. Sadece burası kaldı. Burada koyunlar da var. Evet, yünlerin kırpma vakti gelmiş. Onu da yapıyorum ama videoyu bitiriyorum abi. Burası kaldı. Kapatmadım orayı. Nasıl ses çıkarıyorsunuz ya? Tamam tamam tamam. Başka var mı? Evet, başka göremiyorum. Hepsi aynı zaten, birbirine benziyorlar şu an. İndim ve gidiyorum. 13'e 6. Yapmayan yok değil mi bize? Yok. Buğday fazla aslında, çiftleştirebilirim de. Da yapayım ya, bunlar büyür zaten anca. Bak buraya dokunma. Gidelim hemen ve bunları koyalım düğün yeri. Evet, şimdi buğdaylarımı alıyorum son kez artık. Hemen vereceğim ve videoyu bitireceğim. Bu kadar yeter bugünlük. Şu an hafta içi Sesi Kayan serisi sonlandığı için video atabilirim aslında, aklıma böyle şey canlandı ama izlenme gerçekten düzgün olursa bir videoda ve seri eğer beğenilirse, yani düzgün bir like gelirse, burada konuşamam muhtemelen, sesim anca geliyor. Düzgün bir beğeni gelirse yani istediğim seviyede, aslında istediğim bir şey yok. 10 like benim için bence çok ideal. 10 like, hedef 10 like. Verelim şuna şöyle. Sonrasında seriye devam edeceğim, hafta içleri de dahil. Çarşamba veya perşembe atarım mesela. Ama artık videoların süresi 25 dakika olur muhtemelen. Mesela bu 30 dakika oldu. Şöyle hepsine, hepsine. O kaldı orada. Gel. Kaldığını zannetmiyorum artık. Bakıyorum ama arkadakilere yetişemiyorum bu arada. Oo. Oo. Aha, aşağı düştüler. Aşağı düştüler. Bence tamam yeter. Hadi. Evet, bu yavru aşağı düştü. Kalsın orada. Sonuçta alt tarafta dolacak zaten artık. O da bir yere kadar dolacak tabii ki. Şimdi gidebiliriz. Bu arada arkadan ses geliyor olabilir. Çünkü halı halı ne yapıyor bilmiyorum ama temizleniyor işte ya, tozu gideriliyor. Biraz ses gelmiş olabilir. Pardon, bunları aşağı koy.
Evet arkadaşlar, bu bölüm şeker kamışı farmı ve biraz da hayvan besledik. Ve birkaç aslında düzenleme yaptık şu şeyde. Adı ne onun? Karpuzlarda. Abi büyümüşler bu arada. O bayağı hızlı. Ha ben 100 aldım, o ara büyümüş. Evet, o ara büyümüş olabilirler. Ondan önce miydi bilmiyorum da. Evet, demek istemem o ki videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar like'larınızı ve abonelerinizi artı yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten siz <laughs> bana like attıkça benim de video hevesim artıyor ve artık hafta içleri de video gelecek dediğim gibi. Ama like atarsanız gelir. Çünkü videolar uğraştırıyor biraz editlemesi. O yüzden hani 25 dakika dediğim gibi ideal olur. Hafta içleri de çekersem. Mesela bu video muhtemelen şu an kayıtta 40 dakika ama videoda kaç dakika olur bilmiyorum. 35-30 civarı dediğim gibi olacak herhalde. Dediğim gibi arkadaşlar like'larınızı bekliyorum. Aslında abone daha iyi gibi ama. Dediğim gibi yeni mikrofon da aldık. Artık daha kaliteli videolar sizi bekliyor olacak. Görüşmek üzere. Bay bay.